Beni seviyorsan alkışla. Şak şak şak. Beni çok seviyorsan alkışla. Alkış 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 alkış. Beyler alkış.
Onu söylüyor. Müzik güzel. Çok. Çok. Bir baktım Fatih kapıda.
Ne diyorsun ya?
Çok sert ısırıyor elimizi.
Doğa kapıyı açmıyor. Bu kapıdan ayrılmıyor.
Öyle bir ısırıyor ki ondan eldiven taktım.
Kıvılcımın sinirleri bozuldu resmen.
Allah Allah.
Oo.
Cemre ile ilgili o.
Bırak beni, bırak.
Herhalde. Yani hepimizin çocuğu var Ömer.
Bırak.
Ha, onun derdi, bahanesi o da.
Bırak, uçuyor.
Ya zaten Fatih'in bu aralar ne yaptığı belli değil ki. İyice delirdi.
Doğayla da konuşamadım. Ama bence bana ne olduğunu söyledi.
Oo, nasıl ısırıyor bir görseniz var ya. Acıtıyor, oradan bile hissediyorsun.
Bir sen eksiksin.
Ne oluyor Kıvılcım?
Hiç sorma.
Ay soruyorum, ne oldu?
Cemal takıntılı bir manyak çıktı.
Ben zaten bu herifin böyle biri olduğunu söylemiştim sana.
Konuşmalarımı dinliyormuş biliyor musun?
Oo.
Telefonumu.
Çok acıtıyor ha.
Ne diyorsun sen? Telefon dinlemek ne demek?
Alkış yap. Beni seviyorsan alkışla.
Telefonu demiş.
Şak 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 alkış yap.
Konuşmalarımı dinliyormuş. Ben neredeyim, her yerde beni takip ediyormuş.
Sevmiyormuş.
İnanabiliyor musun?
Sen nasıl anladın peki?
Şüphelendim. Telefoncuya götürdüm. Orada öğrendim.
Sevmiyorum seni.
Hı.
Ruh hastası herif ya.
Niye?
Bak nasıl ısırıyor.
Yine arıyor ya. Artık takip edemiyor. Her şeyi sildim çünkü. İşe de gitmiyorum. Ama deliriyor tabii. Sürekli beni arıyor. Polise gittim. Polis de hiçbir şey yapamıyor. Bak yine arıyor.
Kıvılcım sen şu telefonu bir açar mısın?
Ömer ne olur bu adamı başımıza bulaştırma.
Ya lütfen açar mısın?
Nerede oyuncağın? Gitti mi oyuncak?
Ben bir dinleyeyim bakalım herif ne diyor? Derdi neymiş bir öğrenelim.
Alkışla. Tamam.
Hoparlörü al. Belki elimizde bir kanıt olur.
Alkışla. Alkışla çıkaracağım. Alkış. Şak şak şak. Tamam.
Alo.
Kıvılcım neredesin? Arıyorum açmıyorsun.
Müsait değilim.
Kıvılcım ben çok kötüyüm. Sana ihtiyacım var. Sanırım bir panik atak gibi bir şey geçiriyorum. Senden başka arayacağım kimse yok.
Tamam, yeterli.
Yalvarırım ne olursun gel.